Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle göstereyim abi. Sevgililer Günü'ne özel gelen bir kostüm var arkadaşlar. Aşık El Primo. Bugün Aşık El Primo'yu alıyoruz arkadaşlar. 49 taşı gördüğünüz gibi özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama diyor. Şöyle göstereyim. Bir de Serenatçı Poco var. Serenatçı Poco'yu da başka bir videoda alabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi kostümler bu. Sevgililer Günü kostümü arkadaşlar bunlar. Yani gayet güzel yani, kostüme şöyle bakalım. Yani idare eder abi kostüm. İdare eder. Bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Güzel gibi. Ben çok aşırı beğenmedim ama El Primo kostümünüz yoksa alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen 49 taşı bastım. <laughs> Aldım. Nasıl söyleyemedim lan. 49 taşı bastım aldım. Evet. Aşık El Primo gördüğünüz gibi aldık hocam kostümümüzü. Şuradan bir şunu aç. Okey. Başka buradan alabileceğimiz bir şey yok. Okey. Şöyle El Primo'ya gel. Ver hocam, El Primo nerede? Bu arada benim yan hesabım arkadaşlar bu. Yani ana hesapta taş olmadığı için <laughs> buradan aldım. Şöyle El Primo'yu seçelim. Ve taş taşkınına girelim bakalım. Nasıl bir kostümmüş. Ben de ilk defa sizinle deniyorum. Bakalım hocam güzel mi kötü mü kostüm? Evet. Geldim hocam. Yumru. Oy. Atış efektleri çok iyi. Baksanız abi. Çok iyi değil mi? Mükemmel. Bak abi. Şeker meker atıyor. Bence çok iyi lan. Kostümü beğendim. Kostüm güzel abi. Niye lan? Beğendim lan kostümü. Atış efektleri çok iyi. Güzel yani. İdare eder. Güzel kostüm. Şöyle şunu bir alalım. Bekle bekle. Sana uçacağım. Bir de ultisini denemem lazım. Yeah boy. Tamam, okey. Şunu da alalım bir. İnşallah birinci olduk. Bu bizi öldürmez falan. Yani öldürmez dedim, öldürebilir. Evet. <laughs> Evet, şimdi ultiyi denemem lazım. Boş bir arazide atacağım. Bu ne biçim ulti lan? Hiçbir efekti bile yok. Bir efekt beklerdim abi ben ya. Neyse. Efekt beklerdim ultiden. Güzel, şöyle çıkalım tekrar. Sıfır kupada da El Primo da oynamazsın. Mük. Şöyle ortaya gideceğim ben. Direkt ortaya alacağım. Şöyle bir ortaya almam lazım. Yumruk ata ata gidiyorum. Yes. <laughs> Kankalar neredesiniz? Kankalar çıkın lan ortaya. Çıkın lan. Abi ortaya kimse gelmedi ya. Bu kadar mısınız ya? Rus var şurada. Gel lan Rus buraya. <laughs> Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Otonun dibine vurdum lan. Hop güm. Boşalttım. Evet, bununla tokatladık. El Primo Reis. Kostüm güzel duruyor ama bir tane ulti efekti olsa var ya. Ulti efekti de olsaydı çok iyiydi. Boom. Güzel, bunu da öldürdük. Kanki neredesin kanki? Kanki alo. Buradayım, onun enerjim var. Aha. Kankim burada ya. Rosa kankim benim. İkimiz de yumrukla vuruyoruz. <laughs> Ama ben daha güçlüyüm. Aa, gel buraya. Aa, öldün. <laughs> Can çekiştiriyorum şu anda. Boom. Oha. Ben maçı salarım. Onda ölmediyse ben maçı salarım. <laughs> Abi maçı salıyordum sana. <laughs> Lan maçı salıyordum. <laughs> Gitti adam gazı öldü. Bravo Rosa. Sen dünyanın en iyi Rosa oyuncusun. Bir ismini göstereyim senin. Sen Lual. Dünyanın, arkadaşlar bunu ekleyin. ID'si bu. Dünyanın en iyi Rosa oyuncususun. Tamam mı? Seni dünyanın en iyi Rosa oyuncusu ilan ediyorum. Mükemmel bir oyuncusun. Tebrikler. <laughs> Abi adamın maçı saldım. Gitti öldü lan. Aga be. Aga be. Ölmezsin lan orada. Lan orada dursan canlı yenilerini çıkardın ya. Bot da olabilir lan. Niye ben bu kadar yükseldim ki? Yani bot işte yani. Bot olduğu belli de. Abi bot olsa bile saklanır diye düşünüyordum ya. İlginç. Yani bot olsa bile saklanırdı. Bence. Evet, şöyle gidelim bir. Aa, şarjım bitiyor. <laughs> Şöyle bir şunu bir alalım. 15 şarj kaldı. Boom. Gel buraya. Gel buraya lan. Bekle bekle. Bekle. Alo dur, cama kedi çıktı. <laughs> Kedi defol. Tamam bekle. Camın sesi gelmiştir arkadaşlar. Belki. Şöyle bir alayım şunları. Şimdi tokatlamaya gidebilirim. Evet, bu tokatlandı. Hazal Şura. Öl lan. Ulti böyle atılır yeğenim. Gör. Gördün mü ultiyi?
Tamam, bunu aldık. Şöyle gidelim. Ve bunun üzüntü animasyonu yok arkadaşlar, yani onu göstermeye gerek yok. Aynı El Primo, sadece atış efektiyle görünümü farklı ama güzel kostüm, ben beğendim. Yani alabilirsiniz yani. Kostüme yorumum bu. Alabilirsiniz. El Primo kostümünüz yok. Bir dakika lan. El Primo kostümünüz yoksa. Devam ki biraz daha oynayak. Devam ki hocam. Evet. Crow'cum. Crow muydu lan o? Crow gibi gördüm ben şu yukarıdakini. Bir dakika lan, Poco'ymuş. Ne alakaysa. Crow'a niye benzettim onu bilmiyorum. Angel gel. Angel. Lan öl öl. El Primo ile bile eğim almaya çalışıyorum ya. Tamam, öldürdüm. Oğlum atış efektleri çok güzel ha. Niye atış efektlerini beğendim ama çok güzel lan. Baksanıza. Mük. Yavukluğunuzla alıp oynarsınız bunu. Bu kostümü. Tamam, şunu aldım. Evet, ultim var. Ya neredesin? Çık lan ortaya. Ya abi gel buraya ya. Sinirimi bozdun. Çık. Öl. Mükemmel. Mükemmel ki. Devam ki. 5 rütbe olduk ha. Nasıl var ya bu. Mükemmel bir şey. 5 rütbe olmak. 5 rütbe lan bir dakika. Yanlışlıkla elim tıklandı. <clears throat> Bu da son maç olsun. Şarj yeter inşallah. Bakalım. Şunu da al. Okey. Beni mi öldüreceksin? Bir de atıyor ya ya. Allah'ım yarabbim. Botlarla oynuyoruz işte. Hayır, öldürme beni. Bekle. Abi şarj bitebilir ha. 15. Tamam, bu öldü. Şöyle şunların üstüne ulti atası mı geldi ya? Güzel, bunu da öldürdük. Gel buraya. Direkt tokatlamam lazım hepinizi. Gel sen de. Gel lan. Gel yere. Seni Crow'a benzetmiştim. Bir önceki el. Şimdi öl. Hop. Güm. Uf.
Dünyanın en iyi El Primo ultisiydi. Prefire attım ha ultiyi. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Şöyle şu ödüllerimizi alalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şunları bir açalım. Güzel yani. İdare eder bir videoydu diye düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir dahaki kostüm alma videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.